Grup halinde olan objelere FFD Box uyguluyorum. Hepsini tek tek uyguluyor. Sonra birlikte bir revizyon yapamıyorum demiş. Şöyle de bir görsel paylaşmış. İşte bakın bunların hepsini aynı oranda küçültmek istiyor. Bütün bu şeyi, etajerimizi. İşte arkadaşlar burada gelin bir birlikte yaparak konuşalım. Çünkü ben bu soru geldikten sonra denedim. Gayet de oluyor aslında. Bir bakacağız. Şimdi geldim 3ds Max'e. Bakın şimdi bir box çizdim. Sonra o box'tan bir kopya aldım. Onu da şöyle kendi üstüne getirdim. Belki bir tık yukarı çekebiliriz. Bir box daha çizdim. Sonra o box'ın üstüne geldim. Belki şöyle şuraya bir iki tane teapot çizebiliriz. Evet, görüyorsunuz. Ve bunları işte aynı o şeyde göründüğü gibi gelin hep beraber bir gruplayıp şey verelim. FFD verelim. Bakın hepsini seçiyorum. Grup menüsüne geldim. Grupladım. Grubu oluşturdum. Grubun oluşması arkadaşlar, geldik Modify'a. Hepsine grup seçiliyken bir FFD verdik. Görüyorsunuz gayet bütün grubun etrafına tek bir FFD verdi. Ve kontrol noktalarını oynamaya başladığımda hepsi gayet hep beraber oranlanarak büyüyor ve küçülüyorlar. Şimdi burada Majör Mobilya bunun olmadığını söylemiş. Bunun olmaması için acaba ne olabilir? Bir bakalım. Burada şunu unutmayacağız. Grup bir geometrik yapı değil, bir düzen yapısı. Bakın şimdi grubu kaldırıyorum. Ungroup diyorum. Grubu kaldırdığımda dikkat edin. Aynı FFD aslında her objenin üstüne verilmiş durumda. Mesela objeleri taşıyayım, göreceksiniz. Birbirleriyle bağıntılı olarak FFD her objeye tek tek eklenmiş durumda. Ama instance bağlantısı var. Yani birisinde bir şey yaptığımda yerlerini değiştirmiş olmam şimdi belki biraz sıkıntı yaratır. Görüyor musunuz? Birisine bir şey yapınca hepsine oluyor. Majör Mobilya'nın paylaştığı görsel kesinlikle böyle değil. Bakın herkesin kendi başına FFD'si var. Burada Majör Mobilya muhtemelen şunu kaçırdı. Deneyeceğim ben de şimdi. Bu arada hani %100 öyledir emin değilim, denemedim. Şimdi deneyeceğiz birlikte. Şöyle hepsini yan yana taşıdık. Bakın bu sefer grubu da bir tekrar kapatayım. Şöyle. Grup olarak seçmeyi başardık mı? Başardık. Şimdi bakın grubun bir kopyasını aldım. Grubu yok ettim. Hatta çok pardon. Ha, tamam. Şuradaki FFD'yi de sileyim. Ha, pardon arkadaşlar. Grubu yok etmeden önce şey yapayım. Grubun üstünden FFD'yi bir temizleyeyim. O FFD olmasın bu grupta. Heh. Şöyle bakın, yandaki gruptan FFD'yi sildim. Şimdi soldakinde FFD'yi gördük zaten. Yandaki grupta henüz FFD yok. Hatta grup olma durumunu da yok ediyorum. Yani yine herkes tek. Burada ben şundan şüphelendim. Bakalım gerçekten öyle mi? Majör mobilya grupladım dese de bence gruplamadan şöyle hepsini seçti ve hepsi seçiliyken bir FFD verdi gibi hayal ettim. Ama bakın, şimdi işte buradaki şey şu. Öyle yapmış olsa bile görüyor musunuz? Yine hepsine etki eden bir FFD oluşturuldu. Ben burada majör mobilyanın içine düştüğü durumu elde edemedim. Mesela böyle yaptığımda olur zannediyordum, olmadı. Belki şu aradaki instance'ı bozarsam, kırarsam o zaman aradaki bağ gider. Ama bakın hala hepsinin etrafında kocaman tek bir FFD var. Burada arkadaşlar bunu böyle yapmamın sebebi majör mobilyanın yaptığı durumu oluşturabilir miyim diye bir baktım. Şu anda gördüğüm kadarıyla oluşturamıyorum da. Ama şöyle hepsini bir sileyim. <coughs> Kendisi izlediğinde nasıl yaptığımı görerek biraz da onu deneyebilsin diye burada yapıyorum. Hani ben burada majör mobilyanın oluşturduğu hatayı oluşturamadığım gibi görünüyor. Belki şuradan, gerçi bu pivot noktasıyla alakalı, hani böyle total düşün, tek tek düşün mantığı bu pivotla ilgili. Bakalım. Aa, Majör Mobilya'nın ekran görüntüsünde şey var mı? Ha, versiyon bilgisi yok burada. Belki eski bir versiyondur diyeceğim. En azından V-Ray'i, daha eski V-Ray 6 değil bu. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi ben iki yöntemle de bir grup oluşturup grubun üstüne FFD verdiğimde de bütün gruba göre bir FFD oluşuyor. Toplu seçim yapıp toplu seçimin üstüne FFD verdiğimde de bütün gruba uygun, hepsinin hacmini kaplayan bir FFD oluşuyor. Yani ben Majör Mobilya'nın yaptığı, görselde paylaştığı daha şey gibi. Ha bakın mesela burada şöyle bir deneyeyim. Görüyorsunuz gayet hepsi birlikte de ayarlanabiliyor. Hatta şöyle yapıp gelin komik bir şey yapalım. Şöyle burkabiliriz. Bu soruyu dediğim gibi o hatayı oluşturamamış olsam da Majör Mobilya'nın arzu ettiği şeyi benim nasıl yaptığımı görmesi açısından bu şekilde bir cevaplamış olayım.